Çıkarak. Bugün 19 Mayıs ve aynı zamanda yazın da artık başlamasına sayılı günler var. Turizm sezonunun hareketlenmesinin beklendiği günler. Ancak ne yazık ki beklenen hareketlilik henüz ortalıkta yok. Önce Körfez Savaşı, Irak krizi derken rezervasyon iptalleri, beklemeler, ardından savaşın bitmesi ve turizmin artık düzeleceği, rezervasyonun artacağı yolundaki beklentiler. Fakat bunların hiçbirisi tam anlamıyla gerçekleşmiyor. Türkiye'de turizmde yine çok da parlak olmayan, umulanın yaşanmayacağı, umulanın beklenen verimin alınmayacağı bir yıl olarak göze çarpmaya başladı. Turizmciler ciddi bir sıkıntı içerisindeler. Fakat ne yazık ki kimsenin de onların dertlerine eğilmek gibi bir niyeti yok gibi duruyor. Çünkü herkes başka telden çalıyor. Turizmciler ise geçen yıl iyi geçirmenin ve bu yılda iyi bir yıl yaşanacağını ummanın getirdiği rahatlıkla tam da yatırım yaparken, tam da tesislerini yenilerken, projeni büyütürken yakalandılar. Bu Körfez krizi ardından gelen bunalıma bu akşam Türkiye'nin önemli turizmcileriyle, Türkiye'ye en fazla turizm getiren ve Türk turizmini yönlendiren kuruluşların başkanlarıyla burada beraber olacağız. Türk turizmini biraz masaya yatıracağız, konuşacağız. Kimler var derseniz Türkiye Seyahat Ajantaları Birliği Başkanı Sayın Başaran Ulusoy burada turizm konuşunca onun olmaması düşünülemez. Diğer tarafta Hüseyin Baraner var. Hem Türkiye'ye en fazla yabancı turist getiren firmanın temsilcisi, Öger Tur'un danışmanı, aynı zamanda yöneticisi, aynı zamanda da Tur Operatörleri Derneği Genel Sekreteri, yani Türkiye'ye kim turist getiriyorsa onların üye olduğu kuruluşun genel sekreterisiniz. Yanında da Cem Kinay var, Magic Life, Uluslararası Magic Life zincirinin yönetim kurulu başkanı, aynı zamanda da çok büyük bir yabancı turizm şirketinin de ortağı. Ve ben hemen Sayın Baraner'le başlamak istiyorum. Hüseyin Bey, bu sene Türkiye'ye müthiş bir turizm potansiyeli olacağı düşünüyordu geçen seneki rakamlarla. Çünkü geçen sene yaklaşık %15 civarında bir büyüme olmuştu bir önceki yıla göre turizmde ve 12 milyon sınırına yaklaşılmıştı. Fakat bu yıl önce Körfez krizi, savaş tehlikesi, herkes çekindi. Rezervasyon iptalleri olmadı belki ama rezervasyonlar durdu, artmadı. Gelecek olanlar, erken gelenler gelmedi. Fakat savaş biter bu iş düzelir deniyordu. Savaş bitti, bu iş düzeldi mi?
Evet, hemen cevap vereyim Fatih Bey. Biz tur operatörleri olarak yurt dışında gelecek yılın kataloglarını, ki bunlar artık epey kapsamlı seyahat katalogları oluyor. Mesela bazı tur operatörlerinin 600 sayfalık çok geniş kapsamlı, içinde 800 ile 1000 Türk otelinin bulunduğu kataloglar var. Bunlar bulunduğumuz ülkelerde, yurt dışındaki ülkelerde 12, 13, 15 bin seyahat ajantelerine Kasım ayının ilk haftası, en geç ikinci haftası sunuluyor. Yani geçen sene 2003 sezonu için bu kataloglar Almanya, daha doğrusu Avrupa piyasasına sunulduğu saatten itibaren olağanüstü bir rağbet vardı Türkiye. Belki bu turizmi başlattığımız 20 yıl içerisinde belki en iyi satan bir sezona giriyorduk ve her tur operatörü istisnasız beklentilerin çok üzerinde, ciddi olarak üzerinde Türkiye'yi çok rahatça satabilmekteydi. Ta ki bu Şubat başında Türkiye'ye patriotlar gitsin mi gitmesin mi söylentileri Avrupa medyasında ciddi olarak tartışılmaya başlanıncaya kadar orada durdu olay. Çok ciddi artıştan durdu ve her gün inmeye başladı. Bizim işimiz de artık bilgisayar tekniğiyle büyük çapta bu işi yaptığımız için ekranda saniye saniye görebiliyoruz artışları ve inişleri. Yani 5000 tur operatörü alan Öger, benim mensup olduğum şirket, 1500'e düştü Patriot konuşmalarında. Günlük rezervasyon akışında öyle ciddi bir düşüş oldu. Ve savaşın bir hafta öncesi, artık savaşın başlayacağı Avrupa medyasında kesin olarak ve oradaki değerli medya mensupları tarafından yazılan yorumlarda da belirtildikten sonra bu bizde 1500'den neredeyse %170-200'lere düştü. Ciddi bir düşüştü yani, bu önemli bir düşüştü ve hem düşüş vardı, 5000'den 200'e düştük, hem de ciddi iptaller geliyordu. Bu aşağı yukarı 11-12 haftalık bir süreye tekabül etti. Bütün piyasada bu böyle oldu, sadece bizde değil. Ve savaş esnasında tabii gerçekten iş tam anlamıyla durdu. Yani 100 rezervasyon geliyordu, 1000-1500 iptaller falan. Ve bu savaşın son gününde yine değişti. Savaşın bitiminin ilk günü yine neredeyse aynı saatlerde savaşın artık bittiğinin yabancı televizyonlarda, medyada belirtildiğinden hemen sonra Türkiye'ye her gün her saat başı artan bir talep gelmeye başladı. Şu an ki satışı Avrupa'dan şöyle toparlayabiliriz. Geçen senenin aşağı yukarı yine de her şeye rağmen, olay kendini toparlamasına rağmen en az %25 altındayız. Geçen sene.
Altında olacak.
Ama bunun yanında bizim piyasada da 4 değişik bir olgu oluştu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da oluşan turizm hem turist gönderen ülkelerde hem turist kabul eden ülkeler devamlı olarak artmıştır. Bu artışı durduran ve gerçekten aşağıya çeken bir olay oldu dünyada. O da hep herkesin bildiği 11-9 olayı.
SARS. Ha, 11 Eylül. 11 Eylül.
Sonra biz araştırmalar yaptık. Hemen ben bitireceğim. Bu dört temel korkuyu söylemek durumundayım. Piyasa değişti bu dört temel korku yüzünden. Bunu burada söylemek durumundayız. Evvelden tatil dediğiniz zaman Avrupa'da insanların gözünde bir kıvılcım, bir zevk, bir efendime söyleyeyim bir memnuniyet izliyordunuz. Bu biraz değişiyor. Biraz o kadar eskisi kadar heyecan.
Korkmaya başladılar tatilde.
Korkmaya. Dört şey şu. Birincisi salgın hastalıklar. Öyle bir durum olduğu zaman bedavaya da verseniz, davet de etseniz, üstüne para da verseniz insanlar evlerini, ailesini terk etmiyor, bu bir. İkincisi savaş ve terör. Bu da çok yoğun yaşandı maalesef dünyamızda, bizim coğrafyamızda da. Bu aynı zamanda hemen eşiğinde uçağa binme korkusunu getiriyor. Çünkü tehditler var. Her Yerde her an her şey olabilir korkusuyla insanlar yine evlerine bağlandılar. Parası olan, tatile gitmek isteyen bile bu korkuyu yaşadı. Üçüncüsü ise hem turist gönderen hem turist kabul edilen ülkelerde yaşanan afetler. Mesela geçen yıl Almanya yüzyılların büyük bir selini yaşadı ve milyonlarca aile evinde kalmak durumunda oldu.
Sel.
Eylül ayı ki bu Türkiye için çok önemli bir aydır. İyi iş yaptığımız, iyi para kazandığımız aydı. Kimse gelmedi, gelemedi. Orada da rakam düştü. Bu Türkiye'de de tabii Meksika'da, efendime söyleyeyim Çin'de yaşanan depremler, diğer afetler falan insanları gerçekten ürkütür duruma geldi. Dördüncüsü ise gerçekten kronikleşen, beni daha çok korkutan, biraz kalıcı görünen, o da Avrupa'da şu an gerçekten yaşanan işsizlik. Başta Almanya, Hollanda gibi ülkeler olmak üzere şu an milyonlarca iyi eğitim almış, iyi bir meslek seçmiş, bu mesleği öğrenmiş ve o konuda ihtisas yapmış insanlar gerçekten işsiz kalma korkusuyla yaşıyor. Bakın şu Almanya'nın en önemli dergilerinden biri, kapak konusu, milyonlarca insan işten atılmak korkusu yaşıyor diyor.
İşte.
Bunların bilincinde olmamız lazım. Yani Almanya'daki, Avrupa'daki resesyon, ekonomik kriz, turizmin Türkiye için değil, dünyada gerçekten bir baş belası olacak gibi kendisini gösteriyor şu anda.
Yani sadece savaş değil,
Değil, onlar unutuldu bile, çok hızlı unutuluyor ama şimdi de ekonomik, yani oradaki insanlar gerçeğe bakmak durumunda. Orada da ekonomideki krizin ötesinde genel heyecan bitti piyasalarda. Artık insanlar birbirlerini zorlayarak